Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Hypothermia serimize kaldığımız yerden devam etmiyoruz arkadaşlar, çünkü ben biraz geliştirme yaptım şimdi. Bayağı uzun zamandır hipotermiye çekemiyordum. İşte hastalıklı, cartlı, curtlu derken, işlerin yoğunluğu derken bayağı bayağı aksıdı. Şimdi öncelikle arkadaşlar şurada altlarına netherrack yaptım. Şu arkadaşların içine redstone koyarak netherrack yapabiliyorsunuz. Ve buradaki arkadaşları da güçlendirmiş olduk arkadaşlar. Böylelikle gördüğünüz gibi daha fazla lav üretiyoruz. Ve buradaki tankerler dolmuş mu? Oo, süper. Tankerlerimiz dolmuş. Gördüğünüz gibi burada 7 tane lav jeneratörümüz var. Bunlardan şuradaki depomuza doluyor. Bunun basic kapasitörden 3 tane daha yaptım arkadaşlar. Şuradaki aletlere gidiyor ve bu taraftaki igloyu kullanmaya karar verdim. Asıl önemli olan da neydi? Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi gravel. Buradan gravel üretip şurada sand üretiyoruz. İşte burada da gravel, sand, dust şeklinde buradaki basic draw'ların içine şu anda doluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bol bol arkadaşlardan üretiyoruz. Bol bol eleme yaptım arkadaşlar metaller elde etmek için. Aslında çok fazla değil. Yaptıklarımı erittim falan fıstık, çünkü neden? Devamlı bir aletlerim kırılıyor. O oluyor, bu oluyor, cart oluyor arkadaşlar şimdi. Şimdi compress hammer yapamıyorum. Neden bilmiyorum ama şu arkadaşı yaptık. Otomatikleştirdik gravel dust sand yapma olayını. Şimdi şu compressed hammer olayına tekrar bakacağım. Niye yapamıyorum bilmiyorum. Gördüğünüz gibi compress hammer'ı kaldırmışlar. Yani bu mod paketinde bir değişiklik olmuş arkadaşlar. Görevleri değiştirmemişler ama işte compressed hammer olaylarını kaldırmışlar. Oyunu daha zorlaştırmak için. Şimdi bizden ne istiyor sıradaki görev? Şuradaki aletlerden yapmamızı istiyor arkadaşlar. Tool Forge'umuzu yapmıştık. Şimdi ben araştırdım, taraştırdım. Bu iş için bize en güzel ne lazım biliyor musunuz? Bronz lazım. Çünkü alumite da yok burada. Bronzdan yapacağız arkadaşlar. Şimdi önce biraz bronz karıştıralım. Copper'ım var mı? Var. Şöyle yapsak. Dıt dıt. Dur dur. Nasıl karıştırsam bunu şimdi? 64 tane karıştırsam çok olacak. Şöyle yapalım. Bir 64'lük, bir 32'lik eriteyim ben. Şunlar eriye dursun. Ne yapar bir 64'lük, bir 32'lik? Bize 32'lik tin lazım. Bunu karıştırmak için. Şöyle yapsak bunlar karışacak. Aynen. Smelter'da bugün bayağı bir eleme işimiz olacak arkadaşlar. Koş oğlum. Hop, akıtma. No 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 no. Akıtma. Sadece erit. Kaç tane akıttın?
Eyvah eyvah, karıştırdık. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi şunları atalım. Şunları atalım. Artık fazla olanları da bir araştıracağız. Şimdi bize ne lazım? Paternimiz var mı yeterince? 16 tane patern var. Güzel. Parçaları yapmak için biraz stone lazım. Cobblestone'ları tabi buraya götürdük artık. Oo, burada da birikmiş. Güzel. Şunları da bir alalım. Karışıyor mu? İyi, bronzlar karışıyor. Güzel. Ama bana daha fazla ihtiyaç var. Bu tinle bayağı karışacak. Bu biraz da gold atmamız lazım. Neden? Çünkü bunların herhangi bir karışmıyor değil mi? Şu paternleri yapmak için de gold'a ihtiyacımız var. Attık. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Bize ne lazım? Bir kere bir kazma kılıç yapalım. Şimdi kazma için binding, minding, cartçurt hepsi lazım. Şimdi sen bize bir kazma sapı yap. Ondan sonra bir tane kürek başı yap. Lazım. Bir tane şu arkadaştan yap. Bir tane tool rod yap. Tool rod da lazım. Bir tane de binding yap. Çok güzel. Şimdi kılıç. Kılıç için şu arkadaş. Aynen. Sword pattern. Başka ne lazımdı kılıç için? Bir tane kabza lazım. Kabzada da şunu mu kullansak? Broadsword mu yapsak? Aynen, broadsword yapalım ya. Şu arkadaştan lazım. Güzel. Şimdi bir de arkadaşlar şu karları kazmak için benim şu büyük arkadaşa ihtiyacım var. Aynen. Hammer da yapsak mı? Bir düşünelim. Şimdi Creeper kafası. Sen bir gel. Binding'in büyük versiyonu. Küreğin, ekskavatörün büyük versiyonu. Ve sap olarak da şu mu? Bakayım, aynen. Şu arkadaş bana lazım. Karışımlar ne durumdasınız? Arkadaş ne kadar yavaş karışıyorlar. Tamam, altınlar erimiş. Sıkıntı yok. Kestleri yapabiliriz. Şimdi gelelim. Parçaları yavaş yavaş yapalım. Şimdi kazma sapı yap. Kürek yap. Ondan sonra balta başı yap.
Tool rod yap. Bir tane binding yap. Güzel. Kılıç yap. Gayet güzel. White guard yap. Güzel. Creeper. Artık bu neymiş? Large plate yap. Bir tane senden yapacağız. Güzel. Şu arkadaştan yapacağız. Güzel. Tool rod yap. Güzel. Şimdi şu gereksiz parçaları bir üzerimden atacağım arkadaşlar. Bunlara şimdi ihtiyacım kalmadı. Şurada boş yer var mı? Şunları bir atayım. Şu dıt dıt. Şu arkadaşı atayım. Sen de bir git. Tamam. Hemen bir uyuyalım. Gece oluyor. Uyuyamıyoruz. Heh. Uyu arkadaşım. Uyu uyu uyu. Bir sürü alet edevat var yapılacak. Bu arada base'imizi yavaş yavaş tamamlayacağım arkadaşlar. Yani dediğim gibi biraz daha iglolar yapacağım. Büyüteceğim falan fıstık. Şimdi sırayla yapalım ya. Böyle saçma sapan bir sırayla gitmeyelim. Şimdi sap, kılıç. Şunlar bir dursunlar. Öncelikle sen. Altın altta mı altta? Güzel. Dök bana bir tane kalıp. Hop, kalıbı döktü. Şuradan da bronz alalım. Bir tane de bronz dök bakalım. Pickaxe ettim. Head'imiz hazır. Güzel. Şimdi gold. Dök bakayım. Şimdi gold'u döktük. Evet. Sapını da dökelim. Güzel. Senle de işimiz bitti. Sen de bir gel kenara. Şimdi kürek. Öncelikle kestini dökeceğiz. Sen de git. Şöyle işimiz bitenleri atalım. Sonra bronzdan arkadaşı dök. Yalnız burada bayağı şey kaldı. 8 tane tin kalmış. Dolayısıyla 16 tane daha. Yok, 16 değil. 48 tane daha mı atacağız? Yok. 24 tane atacağız. Şöyle 24 tane daha atalım ki bronzlar karışsın. Eriye dursunlar. Şimdi kürek sapımızı döktük mü? Döktük. Güzel. Şunu bir alalım. Şimdi tool rod. Şimdi bu tool rod'dan bir tane bir önce şeyi dökelim. Arkadaşı dökelim. Ondan sonra ne lazım bize? Şimdi 3 tane mi lazım? Şimdi kazmaya gidecek bir tane. 2.
3. Hatta bundan bir tane daha dökelim ya. Bir tane de kürek yapayım. Ne olur ne olmaz. Kürek de çok lazım oluyor. Şimdi bir tane daha kürek yapacaksak o zaman. Rıt. Şu sen bize bir tane daha kürek dök. Kürek için başka bir malzemeye gerek var mı? Bir ona bakayım da. Aynen. Binding. İki tane binding. Peki metok için lazım mı? Binding gerek yok. Şimdi sen de gel. Nerede bizim bindingimiz? Öncelikle şu binding'in kalıbını bir dökelim. Döküldü. Ondan sonra bronzumuzu alalım. Şu birincisi. Şu da ikincisi. Her şeyi bronzdan yapacağım arkadaşlar. Her parçayı bronzdan yapacağım. Burada çok fazla alet edevata ihtiyacımız olmuyor. O yüzden her parçayı bronzdan. Şimdi binding de gitti. Şu kılıcımız için gerekli materyali bir yapalım. White guard'ımızı. Şimdi bronzu dökelim. Şimdi bundan bir tane yapacağız. Tamam. Şu parçayı da bir atalım. Aslında şunlar için bir tane sandık ayarlasak güzel olacakmış. Şimdi blade. Şimdilik bir tane bronzdan blade yapalım. Daha sonra bunu yükseltiriz. Manueline kadar falan çıkartırız veya upgrade yaparız üzerine. Güzel. Şimdi kılıç sapını döktük mü? Yok. Kalıbını döktük. Sen de şöyle bir dökül bakalım. Son parça olarak. Şimdi geldik fosilin faydalarına. Hammer'a ihtiyacımız var mı? Hadi burada ihtiyacımız yok ama Nether'da falan lazım olabilir. Bir tane de hammer mı hazırlasak? Bakayım hammer için ne lazımmış? Şimdi iki tane şu parçadan lazım. Bir tane hammer cast'ı çıkartsak aslında bu işi çözeceğiz. Tamam. Şöyle bir çıkartalım. Güzel. Şimdi gelelim işin matematiğine. Şuradan bir sandık alıp geleyim ya. Bu içi çok doluyor. Saçmalıyorum. Sandık var mı fazla? Alet edevat sandığımıza tamam. Bir tane yeter ya. Bir tane yeter. Sadece şeyleri koyacağım. Kestleri koyacağım. Dırıt dıt dırıt dırıt. İşin garibi bu da görev yani. Şimdi siz bir gelin.
Şuraya bir dökülün. Tamam. Şimdi şu arkadaşın kalıbı lazım bana. Umarım altınım yeter. Şimdi bunların kalıplarına mı fazla gidiyor? Şu bir. Şimdi bundan bir tane küreye gidecek. İki tane hammer'a gidecek. Dök. 3 tane dökeceğiz bundan. Large plate'den. Oo, bayağı materyal yiyor herhalde bu. Bakayım. Ya 11 bloğumuz var. Sıkıntı yok. Tamir etmelik de malzemeyi de çıkartırız. Şimdi şu bir. Bu döküle dursun. Biz diğer aletleri bir yapalım. Şu 2. Hatta gitmeden bir üçüncüye de basalım da. Şu da 3. Sen döküle dur kardeşim. Şimdi öncelikle kazmamız. Bronz, sen, tool rod. Kazmamız hazır. Ondan sonra metoğumuz. Metok lazım. Sen gel. Süper. Şimdi kılıç değil neydi? Kürek yapacaktım bir tane. Tabi bu materyallerin hepsini kullanmayacağız ama. Sen binding gel. Kılıcımızı da yapalım. White guard ve sen. Hop. Hammer'da binding gerekiyor mu? Yok. Şimdi senle de işimiz bitti. 3 parça döktük. Şimdi şundan bir tane kalıp alacağız. Şöyle bir kalıbı çıkartalım. Ondan sonra bronza çevirelim. Bundan bir tane mi lazımdı? Aynen. Seni de çıkarttık. Şimdi Stone Tool Rod. Kalıbını çıkartalım. Bu bölüm artık alet edevat yapmakla geçti. Zaten bu da görevlerden biriydi. Şimdi bundan iki tane dökeceğiz. Sen bir gel. Kılıç burada. Kazma burada. Metok burada. Kürek şurada dursun. Kaç oldu? Bir tane oldu. Bir tane daha dökelim. Şimdi bu da gitti. Ondan sonra şu ekskavatör başından bir tane dökelim. İkişer tane gidiyormuş cast için. Acayip. Sonra bronzumuzu da dökelim.
Oo, buna da bayağı materyal gidiyor. Neyse, sıkıntı yok. Bronzumuz bol. Sov artık. Tamam, bunu da aldık. Seni koyduk. Son parçamızı da artık yapalım. Şu işkence bir bitsin. Siz bir gelin. Seni de bir çevireyim. Şimdi biz orada ekskavatörü yapalım. Şimdi large plate, bağlantı noktası, bir tane de bronze tool rod. Güzel. Ekskavatörümüz de hazır. Ne kaldı? Hammer kaldı. Hammer'ı da alalım. Şu arkadaşı da alalım. Şimdi sen gel. Bronz 6 blok var. Önce bir dök kardeşim, artık içini boşaltabilirsin. Hiç sıkıntın yok. Nerede benim şeyim, hammer'ım? Güzel, sen. Sen, sen. Hanla bir de sen. Hammer da hazır arkadaşlar. Artık buraları kazmak benim için daha kolay olacak diye düşünüyorum. Şu ekskavatör sayesinde. Bakayım. Aynen. Gördüğünüz gibi. O burası suymuş. Güzel. Arkadaşım ben de şans olsa zaten suya denk geldim gele gele. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık alanı temizlemek benim için daha kolay olacak. Yani base'i bitirmek aslında artık daha kolay olacak. Sadece ki şuradaki su problem. Sen niye bana inat yapıyorsun? Üst tarafın buz zaten. Kapat. Kapat. <clears throat> Şimdi karnımız acıkmış. Şu arkadaşlar yanımda, tamam. Şimdi aslında bir şey daha yapmak istiyorum. Onu da size göstereyim. Şunları bir at. Şunları bir at. Şöyle şurada bir topla. Hemen bir kere daha uyu. Hoppa. Tamamdır. Şimdi Advanced Tool'u yaptık. Advanced bir tane weapon yaptık. Wrench Weapon. Bu ok mok gibi bir şey istiyor galiba. Bunu yapmadık arkadaşlar. Şimdi Compress Hammer yapamıyoruz. Şimdi gelelim şu sieve meselesine.
Yine bir sürü eleme yapmamız lazım. Ve bizim bir sürü şu arkadaşlara ihtiyacımız lazım. Şimdi gelelim matematiğe. String'den geçireceğiz. Tamam. <clears throat> 1, 2, 3 parçamız var. Bunları en hızlı şekilde nasıl eleriz? Şimdi string, flint, ne var elimizde? String, flint, iron, mesh. Dolayısıyla kaç taneye ihtiyacımız var? Şu arkadaştan 12 tane mi? Aynen. 12 farklı çeşidimiz olduğu için bundan 12 taneye ihtiyacımız var. Şimdi 12 tane için 12 tane de şu sieve yapmak için gerekli arkadaştan ihtiyacımız var. Ve çok fazla da bloğumuz yok açıkçası. Çubuk var mı? Çubukları da alalım. Şimdi öncelikle şu 6, şu 12 mi? Tamam. Şimdi şu arkadaşı bir çevirelim. Ya kızlar dolaşmayın etrafımda. 10 mu? Ew. Aa, aslında bir tane var. Dur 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 dur. Bir tane yapılmışı var bunun. Onu da heba etmeyelim ya. Bir tane yapmıştık bundan. Nerede? Şu glass pane'leri de alalım. Şu makinaların içinde bir tane hammer, bir tane de sieve'imiz var. Güzel. Sieve'imizi alalım. Şimdi buna daha fazla elektrik gerekecek. Glass pane de var. Lakin benim ihtiyacım nedir? Iron. Dıt dırı dırı. Iron'ımız ne kadar? Bronzları niye dökmüyorsun? Hayda. Bronzları çıkartamıyoruz. Biz bu bronz eşyaları nasıl tamir edeceğiz kardeşim? Bronzun ingotu yok. Wow. Eyvah eyvah. Bronzdan sıkıntımız var. Neyse, yapacak bir şey yok. <clears throat> Iron'ları almaya gelmiştik. Şimdi çok fazla iron'ımız yok. O yüzden öncelikle yavaş yavaş başlayalım. Atıyorum 1 2 3 seviyeden gidelim. Şimdi arkadaşım sen bize şöyle bir blok yap. Daha fazla iron çıkartmamız için şimdi 6 tane yapalım.
Şimdi sieve. Öncelikle şu gravel'lardan eleyerek başlayalım. Sen gel. 3 tane daha yapacağız. Süper. Şimdi şunları birleştirsem. Kaç blok daha çıkar? Çok blok daha çıkmayacak. Sıkıntı. Neyse, bunları artık bölüm arasında elemeden çıktıkça yapmam lazım. Şimdi arkadaşlar şu otomatik eleme sistemini artık yavaş yavaş kurayım diyorum. Şimdi elektrik kablomuz var mı fazla bilmiyorum. Yine Sky Factory'de veya diğerlerine yaptığımız gibi sen, sen ve en üstte bir tane hop koymam lazım. Şu auto C'den oğlum koysana işte. Heh. Güzel. Şimdi conduit durumumuza bir bakalım. Ya en azından ilk elemeye başlamamız lazım. Arkadaş bu kızlar gittikçe niye çoğalıyor ya? Her taraf şey oldu. Şimdi elektriğimiz az, item'ımız az. Biraz item, biraz da elektrik kablosu yapmamız lazım. Şimdi elektrik için ne gerekiyordu? Şurada da demir varmış. Şu demirleri de bir alalım. Şimdi elektrik için redstone gerekiyor muydu? Şuradan bir conduit yazalım. Aynen, conductive iron gerekiyor. Bunun için de redstone gerekiyor. Şuradan 1, 2, 3, 1, 2, 3, 6 tane bir alalım. Ondan sonra arkadaşlar item yapmak için de Ender Eye gerekiyor. Lakin Ender Eye düşüremedim. Lakin şöyle bir şey buldum. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi Ender Pearl veriyor. Çok acayip bir şekilde. Gayet güzel bir arkadaşımız. Şimdi şu conduitleri bir yapmaya başlayalım. Bu niye yine şey moduna geçmiş? Şöyle 6 tane. Sen bunu bir pişire dur. Biz de bunun yerini ayarlayalım. Şimdi elektrik kablosu şuradan geliyor. Kaz arkadaşım. Şuradan çıksın. Niye aşağı düştüysem? Bana zaten şans olsa. Şunu bir kıracağız. Şunu kıralım. Şunu kıralım. Arayı kırdık mı? Kırdık. Güzel. Şimdi sen, sen, bir tane de sen. Tamam. Oo, bunlar biraz yavaş olacak. Neyse, sıkıntı yok. Biz bu arada bunların meshlerini ayarlayalım.
Şimdi bir tane string. Bir tane flint. Bir tane iron. Hatta iki tane iron istiyorum. Sen gel. Sen bir dur. Iron kardeşim. İlla elim boş olacak. Şimdi diamond'ım var mı yeterince? Var. Yanılmıyorsam bunun tarifi böyleydi. <clears throat> Şuradan bir binder alayım. Binder'ları da yanıma alayım. Sonra lazım olacak. Şimdi şuradan iron'ı koy. Aynen. Diamond mesh'imiz de hazır. Hemen gidelim. Şurada bir crafting table'ımız yok yalnız bizim. Buraya bir crafting table yapmamız lazım. Şöyle crafting table'ımız da hazır. Şimdi ekskavatöre gerek yok. Şuna gerek yok. Çok acil. Küreye gerek yok. Tamam. Şuraya bir crafting table'ı çak. Şimdi iron. Iron olan şuraya gelsin. Diamond olan en alta gelsin. Bu neydi? Flint olan buraya gelsin. Bu neydi? String olan da buraya gelsin. Şimdi her çeşitten var birer tane. Güzel. Conduitlerimiz ne durumda? Güzel. 5. de pişmiş. Hadi 6.'yı da alalım. Hadi sabır edelim. 6.'yı da alalım. Çünkü diğerlerini bölüm arasında yapacağım için arkadaşlar siz de görün. Biraz uzun olsun bölüm ama siz de görün. Sağ olasın. Şimdi senden ricam bana bir tane de item conduit için yapar mısın? Sağ olasın. Sağ olasın kardeşim. Hop. Şöyle elektrik kablolarımızı da yapalım. Hatta yapmışken şu tarafa da elektrik verecek şekilde bir ayarımızı yapalım biz. Tamamdır. Çünkü bu tarafta da makineler olacak arkadaşlar. 2, 3, 4. Hadi bir tane daha. Yok. Yok. Güzel. Şimdi bunların mesh'leri tamam. Conduit'ler ne durumda? 5 tane var. 5 tane yeter şimdilik. Şöyle bir koyacağız. Şimdi bu taraflar hep insert olacak. Al bunları diyeceğiz. Insert. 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 Şuradan da extract'ı verdiğimiz zaman tabii elektriğimiz çok fazla yetmeyecek. Artık çünkü makinelerin hepsi çalışmaya başlayacağı için elektriğimiz yetmeyecek şimdi. Sen tamam mısın? Pulsating iron tamam. Şunları bir parçala. Bol bol conduit yapalım.
Şöyle 64'lü. Güzel. Sen de bunları şimdilik normal chest'e oradan upgrade diyerek gideriz zaten. Şöyle bir chest'e çıkart. Hop. Gayet güzel. Şimdi şuradan extract et. Şuradan extract et. Şuradan extract et. Şuradan extract et. Buradan bol bol iron bulmamız lazım. Şuradan da insert et. Şimdiden 4 parça iron çıkmış. Zaten ben bunu bırakırım arkadaşlar. Bol bol bize iron temizler, toplar. Diğer sieve'leri de yaparız. Otomatik sieve'imiz de hazır olur. Materyal sıkıntısı çekmeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.